Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi güzel bir tülbent modelimiz var. Bunu şimdi sizlere yapım aşamasını göstermek istiyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zili aktifleştirmeyi unutmayınız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle rengarenk yapabilirsiniz, tek renk yapabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi her bir yaprağımızın arasını bir tane boşluk bırakıp ikinciye sabitliyoruz. Önce başlamak için bir tane zürafa yuva oluşturuyoruz. İpimizi tersine alıyoruz. Buraya 3 tane pırpır oluşturuyoruz. 3 tane pırpır oluşturduk. Şimdi zürafamıza batıp ikinci yuvamızı oluşturuyoruz. İpimizi tersine alıyoruz. 3 tane pırpır oluşturuyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimizin altı oluşmaya başladı. Şöyle yapayım. Şimdi çeviriyoruz ve ipimizi yukarıya alıyoruz. Şimdi arkadaşlar her bir pırpırın tepesine batacak şekilde İkinci, üçüncü, evet arkadaşlar, en alt sırasını pırpırların üstünü bir sıra zürafa geçtim. Şimdi yine çevirdim. Kesme yöntemini kullanarak tekrar çeviriyorum. Tekrar çeviriyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Son defa. Şimdi arkadaşlar bir tane rengimiz bitti. Şimdi ikinci rengimizi, sıradaki rengimizi koyuyoruz. Aynı şekilde bir tane ara bırakıp boşluk bırakıp ikinciye batıyoruz. Oluşturuyoruz. İpimizi tersine aldık. 3 tane pırpır yapıyoruz.
Zürafaya batıyoruz. Yine bir defa daha. Şimdi ipimizi tersine alıyoruz. 3 pırpır daha buraya yapıyoruz. Şimdi ipimizi çektik ve döndürdük. 6 tane pırpırı 5 tane zürafa haline getirdik. 5 tane zürafa haline getirdik. Sürekli döndürerek 1'e kadar düşürüyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi iki rengimiz oldu ve üstünün kontürünü geçmeyi göstereceğim ve modelimizi burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, burada 3 tane pırpır bıraktığımız yere Her bir göze, her bir sıraya birer defa düğüm atarak etrafı dönüyoruz. En üst sıraya gelince tepeye küçücük bir pırpır bırakıyoruz ve direkt aşağı iniyoruz. Pırpıra gelince karşıdaki diğer rengin pırpırına geçiş yapıyoruz. Yine aynı şekilde sırasıyla küçük bir pırpır yaptık en tepeye. Evet. Evet arkadaşlar, modelimiz tamamlandı. Bu şekilde şöyle göstereyim. Modelimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmayı unutmayınız. Videolarımdan haberdar olmak için de zili aktifleştirmeyi unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.